Are you worried about the future of our world? Tüm dünya nefesini tutmuş izliyor. Herkesin gözü, dünya sahnesinde yaşanan olaylarda. Güçlü ülkeler arasındaki gerilimler yükseliyor. Eski çatışmalar yeniden alevleniyor. Askeri güç gösterileri ve tehditler artıyor. Yeni ittifaklar kurulurken eski dostluklar sınanıyor. Diplomatik ilişkiler her zamankinden daha kırılgan. Bir zamanlar uzak bir kabus olan 3. Dünya Savaşı ihtimali, şimdi her zamankinden daha yakın görünüyor. Korku ve belirsizlik hakim. Ukrayna savaş alanlarından istikrarsız Orta Doğu'ya, küresel çatışma tehdidi büyük bir gölge düşürüyor. Her köşede bir tehlike var. Dünya, tek bir yanlış adımın yıkıcı sonuçlar doğurabileceği tehlikeli bir yer. Her an her şey değişebilir. Herkesin aklındaki soru şu: 3. Dünya Savaşı'nın eşiğinde miyiz? Bu sorunun cevabı geleceğimizi şekillendirecek. Bu video, bizi bu uçuruma getiren jeopolitik gerilimleri inceleyecek. Neden bu noktaya geldik? Kilit aktörleri, motivasyonlarını ve küresel bir yangını tetikleyebilecek potansiyel sorunlu noktaları araştıracağız. Her şeyin ardındaki nedenleri keşfedeceğiz. Üçüncü bir Dünya Savaşı olasılığı, düşündürücü bir konu. Bu olasılık hepimizi derinden etkiliyor. Kimsenin istemediği ancak yüzleşmeye hazır olmamız gereken bir çatışma. Barış için mücadele etmeliyiz. Oyundaki dinamikleri anlayarak bu tehlikeli ortamda daha iyi yol alabilir ve daha barışçıl bir gelecek için çalışabiliriz. Birlikte umut dolu bir yarın inşa edebiliriz. Mevcut krizin merkezinde Ukrayna'daki devam eden çatışma yer alıyor. Bu çatışma sadece bölgesel bir sorun değil, aynı zamanda küresel bir güvenlik meselesi haline geldi. Ukrayna, 2014'ten beri Doğu bölgelerinde Rusya destekli ayrılıkçılarla acı bir mücadele içinde. Bu mücadele binlerce insanın hayatını kaybetmesine ve milyonlarca insanın yerinden edilmesine neden oldu. Tarihi şikayetler, jeopolitik rekabetler ve NATO'nun genişlemesiyle körüklenen çatışma, 2024 sonunda önemli ölçüde tırmandı. Bu tırmanış bölgedeki istikrarı ciddi şekilde tehdit etti. Batı'nın daha fazla ilerlemesinden korkan Rusya, Ukrayna'yı tam ölçekli bir şekilde işgal etti. Bu işgal, uluslararası toplumda büyük bir şok etkisi yarattı. Uluslararası alanda yaygın bir şekilde kınanan işgal, Avrupa'yı İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en kötü güvenlik krizi içine soktu. Bu kriz küresel ekonomiyi de olumsuz etkiledi. Çatışma sadece büyük bir insani acıya yol açmakla kalmadı, aynı zamanda Rusya ile Batı arasında bir vekalet savaşına dönüştü. Bu vekalet savaşı bölgedeki sivil halkı derinden etkiledi. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO müttefikleri Ukrayna'ya önemli askeri ve mali destek sağladılar, ancak şimdiye kadar doğrudan askeri müdahaleden kaçındılar.
Bu destek Ukrayna'nın direnişini güçlendirdi. Batı yaptırımlarının baskısını hisseden Rusya, Batı'dan yabancılaşmış hisseden diğer ülkelerle daha yakın bağlar kurarak karşılık verdi. Bu yeni ittifaklar küresel güç dengelerini değiştirdi. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi ve yükselen bir askeri güç olan Çin, Ukrayna'daki olayları yakından izliyor. Çin'in bu olaylara nasıl tepki vereceği, küresel dengeler üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. Çatışmada resmi olarak tarafsız olsa da Çin, Rusya'ya maddi destek sağlamakla suçlanıyor. Bu iddiayı şiddetle reddediyor. Çin'in bu konudaki tutumu uluslararası toplumda tartışmalara yol açtı. Çin'in kendi bölgesinde, özellikle Güney Çin Denizi'nde artan iddialılığı da endişelere yol açtı. Bu bölgedeki askeri hareketlilik, komşu ülkeler ve dünya genelinde dikkatle izleniyor. Asya, Afrika ve Avrupa'yı kapsayan devasa bir altyapı projesi olan Çin'in Kuşak ve Yol girişimi, bazıları tarafından mevcut dünya düzenine bir meydan okuma olarak görülüyor. Bu girişim, Çin'in küresel etkisini artırma stratejisinin bir parçası. Çin'in artan etkisi, Rusya ile yakın bağlarıyla birleşince, bazı analistlerin Batı ile Rusya-Çin ekseni arasında yeni bir soğuk savaş olarak adlandırdığı şeyin oluşumuna yol açtı. Bu durum, uluslararası ilişkilerde yeni bir dönemin habercisi olabilir. Çin'in küresel bir güç olarak yükselişi, uluslararası ilişkilerin geleceği için önemli etkilere sahip. Çin'in ekonomik ve teknolojik yatırımları dünya genelinde dikkatle izleniyor. Özellikle Ukrayna çatışmasına verdiği tepkiler dünya tarafından yakından izlenecek. Çin'in bu krize nasıl yaklaşacağı gelecekteki uluslararası ilişkilerde belirleyici bir rol oynayabilir. Ukrayna'daki çatışma, mevcut jeopolitik ortamı tanımlayan karmaşık ittifaklar ve rekabetler ağını ortaya çıkardı. Batı'dan giderek daha fazla izole hisseden Rusya, Çin, İran ve Kuzey Kore gibi ülkelerle bağlarını güçlendirdi. Nükleer silah programı nedeniyle uluslararası yaptırımlarla karşı karşıya olan Kuzey Kore'nin, Ukrayna'daki savaş çabalarını desteklemek için Rusya'ya asker gönderdiği bildiriliyor. Batı yaptırımlarının hedef aldığı bir diğer ülke olan İran'da, Rusya'ya insansız hava araçları da dahil olmak üzere askeri teçhizat sağladı. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin'e karşı koymak için Avrupa ve Asya'daki müttefiklerini bir araya getirmeye çalıştı. Ukrayna'daki çatışma, NATO'yu yeniden canlandırdı ve Amerika Birleşik Devletleri ile Hint-Pasifik bölgesindeki ülkeler arasında daha yakın güvenlik işbirliğine yol açtı.
5. Bölüm Kritik Nokta, Ukrayna. Ukrayna'daki çatışma daha geniş bir savaşa dönüşme potansiyeline sahip en acil sorunlu nokta olmaya devam ediyor. Özellikle Rus ve NATO güçlerinin birbirine yakın konumlanması nedeniyle yanlış hesaplama veya kazara tırmanma riski yüksek. Taktik nükleer silahların kullanımı olası olmasa da tamamen göz ardı edilemez. Rusya, nükleer cephaneliği hakkında defalarca üstü kapalı tehditlerde bulundu ve Kuzey Kore ile asker desteği konusunda yaptığı son anlaşma, nükleer teknoloji transferi konusunda endişelere yol açtı. Sınırlı ölçekte bile olsa herhangi bir nükleer silah kullanımı sadece Ukrayna için değil, tüm dünya için yıkıcı sonuçlar doğuracaktır. Uluslararası toplum böyle bir senaryonun gerçeğe dönüşmesini önlemek için birlikte çalışmalıdır. 6. Bölüm Kritik Nokta Orta Doğu. Dünyanın dikkati Ukrayna'ya odaklanmışken, Orta Doğu daha geniş bir çatışmayı tetikleyebilecek potansiyele sahip, istikrarsız bir bölge olmaya devam ediyor. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın 2024 sonunda suikasta uğraması, bölgede şok dalgaları yarattı ve yeni bir şiddet dalgası korkularını artırdı. Lübnan merkezli güçlü bir Şii milis ve siyasi parti olan Hizbullah, İsrail'i sorumlu tuttuğu Nasrallah'ın ölümünün intikamını almaya yemin etti. İsrail ise suikastla herhangi bir ilgisi olduğunu reddetti, ancak Hizbullah'ı herhangi bir misillemeye karşı uyardı. Orta Doğu'daki durum, Suriye'deki devam eden iç savaş, Suudi Arabistan ile İran arasındaki rekabet ve çözülmemiş İsrail-Filistin çatışmasıyla daha da karmaşıklaşıyor. Bu çatışmalardan herhangi biri bölgesel ve küresel güçleri içine çekerek hızla tırmanabilir. 7. Bölüm Küresel Etkiler. Üçüncü bir Dünya Savaşı olasılığı, insanlık için geniş kapsamlı etkileri olan düşündürücü bir konu. Özellikle nükleer silahları içeren küresel bir çatışmanın tüm gezegen için yıkıcı sonuçları olur. Nükleer savaşın ani etkisi felaket olur. Büyük şehirler harabeye döner ve milyonlarca insan anında ölür. Nükleer savaşın uzun vadeli etkileri, radyoaktif serpinti, nükleer kış ve küresel kıtlık dahil olmak üzere daha da yıkıcı olur. Ani yıkımın ötesinde, Üçüncü bir Dünya Savaşı, küresel ekonomi, uluslararası düzen ve çevre üzerinde derin bir etkiye sahip olur. İkinci Dünya Savaşı'nın sonundan bu yana kurulan kırılgan uluslararası işbirliği ağı paramparça olur ve bu da daha tehlikeli ve istikrarsız bir dünyaya yol açar.
8. Bölüm, 3. Dünya Savaşı çıkabilir mi? Üçüncü bir Dünya Savaşı'nın kaçınılmaz olup olmadığı sorusu karmaşık bir sorudur. Kolay bir cevap yok ve uzmanlar böyle bir çatışmanın olasılığı konusunda ikiye bölünmüş durumda. Bazı analistler mevcut jeopolitik iklimin yakın tarihin herhangi bir zamanından daha fazla barışa elverişli olduğunu savunuyorlar. İyimserlik nedenleri olarak büyük ideolojik çatışmaların olmamasını, nükleer silahların caydırıcı etkisini ve uluslararası kurumların büyümesini gösteriyorlar. Ancak diğerleri daha az iyimser. Milliyetçiliğin yükselişini, küresel yönetişimin erozyonunu ve kitle imha silahlarının yayılmasını gerekçe göstererek büyük bir savaş riskinin her zamankinden daha yüksek olduğunu savunuyorlar. 9. Bölüm: Felaketi önlemek. Üçüncü bir Dünya Savaşı riski gerçek ve mevcut olsa da kaçınılmaz değildir. Böyle bir felaketi önlemek ve daha barışçıl bir dünya inşa etmek için atılabilecek adımlar var. Her şeyden önce diplomasiye ve diyaloğa bir şans verilmelidir. Potansiyel düşmanlar arasında iletişim kanalları açık tutulmalı ve farklılıkları barışçıl yollarla çözmek için çaba gösterilmelidir. İkinci olarak, Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kurumlar güçlendirilmeli ve reform yapılmalıdır. Bu kurumlar diyalog, işbirliği ve çatışma çözümü için hayati bir forum sağlar. Son olarak yoksulluk, eşitsizlik ve iklim değişikliği gibi çatışmaların kök nedenlerini ele almak esastır. Bu zorluklarla doğrudan mücadele ederek çatışmaya daha az eğilimli, daha adil ve eşitlikçi bir dünya yaratabiliriz.